Çaylarınızı demleyin. Dünyanın en popüler içeceklerinden biri olan siyah çayı kutlamanın zamanı geldi. Aslında birçok fırsatta tıbbi birçok faydasını anlatıyorum sizlere. Ancak yeni bir haberim var. Annals of Internal Medicine'de bu yıl yayınlanan büyük bir araştırma siyah çay içmenin daha uzun bir yaşamla ilişkisi olduğunu buldu. Araştırmacılar Birleşik Krallık'ta yaklaşık yarım milyon orta yaşlı insanın kendi bildirdiği çay içme alışkanlıklarını değerlendirdi ve 11 yıldan fazla bir süre boyunca onları takip etti. Bu araştırmada katılımcıların çoğu %85'i düzenli olarak çay içtiğini, çay içenlerin ise %89'u siyah çayı tercih ettiğini ifade etti. Siyah çay içmeyen insanlarla karşılaştırıldığında günde 2 bardak veya daha fazla siyah çay içenlerin kardiyovasküler hastalık veya felçten daha düşük ölüm oranları da dahil olmak üzere herhangi bir nedenden dolayı %9 ila 13 daha düşük erken ölüm riski bulundu. İlginç olan çay içenler çaylarına süt veya şeker eklediğinde sonuçlar değişmemişti. Çay ılık mı, sıcak mı, yoksa çok sıcak mı, yoksa tiryakisi yanında kahve içiyor mu, bunlara bakılmadı bile. Genel olarak çalışma gözlemseldi ve bu nedenle siyah çay içmenin insanların daha uzun yaşamasına neden olduğunu kanıtlayamıyor. Ancak siyah çayın içerisindeki fitokimyasallardan özellikle sağlık yararları ile ilişkili teaflavinler açısından zengin olduğunu biliyoruz. O halde çay var içersen. Afiyet olsun.